Merhaba arkadaşlar, ben Damla Turaç. Bugün altıncı sınıf Unit bir Simple Present Tense işleyeceğiz. Geniş zaman olup güncel konuşmayı anlatır. Özne ayrımı yapılarak daima olumlu, olumsuz soru halleri vardır. I, they, we, you, fiil yalın, don't, olumsuzda don't, fiil yalın, soruda do başa gelir, fiil yalın. Not, I, they, we, you, olumlu cümlede fiil yalın, olumsuzda don't, soruda do başa gelir. Örneklerimiz: they eat pizza. We don't speak. Do you come? He, she, it. Fiil S takısı alır. Doesn't olumsuzda doesn't fiil yalın. Soruda does başa gelir. Fiil yalın. Not. He, she, it ile olumlu cümlede fiil S takısı, olumsuzda doesn't, soruda does başa gelir, S takısı düşer. Diğer sayfamıza geçelim ve onun örneklerine de bakalım. She comes to school. Damla doesn't fly. Dam does Damla pie? Do you give money? Olumluda yes I do. Olumsuzda no I don't. Do İngiliz Kemal speak? Olumluda yes he does. Olumsuzda no he doesn't. Soru, sor, örneklerimize geçelim. Do you write? Yes. Ol, artı olduğu için yes I do. Do you swim? Eksi olduğu için no I don't. Do you look? Artı olduğu için yes I do. Do you lie? Eksi olduğu için no I don't. Do you open? Eksi olduğu için no I don't. Do you close? Eksi artı olduğu için I do. Yes I do. Do you clips? Eksi olduğu için no I don't. Does İngiliz Kemal swim? Artı olduğu için yes he does. Does Damla send? Eksi olduğu için no she doesn't. Diğer sayfamıza geçelim. Sıklık zarfları. Always daima anlamına gelir. Özneden özneden sonra kullanılır. They always stop. Onlar daima dururlar.